Merhabalar efendim. Kur'an'ın Dilinden programına hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, Yüce Rabbimiz Zariyat suresinin elli altıncı ayetinde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ diye buyurur. Ben insanları ve cinleri sadece ve sadece bana kulluk etsinler diye yarattım diye buyurur. Ve dünya hayatına gönderiliş gayemiz Allah'a iyi bir kul olarak bu dünyadan ayrılmak ve sınavı başarılı olarak bitirmektir. Asıl olan hedef bu olmalıdır bir mümin için. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde işte bu sınav dünyası olan bu dünyayı Kur'an'ın inmiş olduğu toplumun insanların idraklerine sunarken bir takım benzetmelerde bulunmuştur. Bu benzetmelerin bir parçası olarak onların yapmış olduğu bu dünya hayatındaki muamelelerini bir ticarete benzetir. Kulluklarını, eylemlerini, davranışlarını, vahyi kabul edip etmemelerini, kulluğu kabul edip etmemelerini, peygambere bağlı olup olmamalarını bir ticari alışverişe benzetir ve bu alışverişte kaybedenler vardır. Bu alışverişte, bu alışverişte aynı zamanda kazananlar bulunmaktadır. İşte bugün sizlere ele almayı düşündüğümüz ayeti kerimede Rabbimiz bizlere örnekler olarak kaybedenlerden, zarar, zarara uğrayanlardan misaller vermekte. Biz de bu örnekleri sizlere sunmak istiyoruz. Geliniz ilk örneğimize bir bakalım. Oradan hareket ederek konumuzu başlatmış olalım. İlk örneğimiz Bakara suresinin on altıncı ayeti kerimesi. Münafıklar anlatılmaktadır. Münafıklar peygambere karşı iman etmiş gibi gözükmekteler. Mış gibi durmada, durmadalar ama aynı zamanda kendi şeytanlarıyla, kendileri gibi düşünen kişilerle, işbirlikçileriyle beraber oldukları anda ise biz sizlerle beraberiz, onlarla alay ediyorduk, onlarla dalga geçiyorduk gibi böyle işi böyle dünyalarına göre, maslahatlarına göre, çıkarlarına göre devam ettirmektedirler. İşte onların bu tutumu, müzepzep hali, gelgit hali, çıkarlarına göre bir hayat yaşama, dünyayı menfaatleri doğrultusunda organize eden bu hallerini Rabbimiz ayette şöyle misallendiriyor. أُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرُوا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَى فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Ayetin anlamı nedir? İşte onlar, yani o münafıklar, hidayete karşılık sapıklığı satın almış kimselerdir.
Hidayete karşılık, hidayet tabii ki İslam'dır, Kur'an'dır, peygamberdir, vahyin kendisidir. Ona karşılık, ona karşılık dalaleti, sapıklığı, körlüğü, batıl yolu tercih etmekle satın almışlardır. Bu yüzden alışverişleri onlara kar getirmemiş ve sonuçta doğru yolu bulamamışlardır denmekte. Demek ki bir benzetmede bulunulmakta ve bu bulunulan benzetmede insanın bu dünyada yapmış olduğu muameleler, inanç tercihinde bulunması aslında bir ticaret, bir kumar gibi bir şey. Yanlış yapmakta, hata etmekte ve ahiretini berbat etmekte bu tercihle bir alışverişe Rabbimiz bir benzetme yaparak onlar körlüğü hidayete karşılık, dalaleti, sapıklığı hidayete karşılık, nura karşılık, Kur'an'a karşılık o yolu tercih etmekle bir alışverişte bulundular ama bu alışverişte onlar kar elde etmemiştir, edemeyecektir. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Onların ticaretinde onlar kar elde edemedi, onlar doğru yolu bulamadı diyerek bir benzetme ayette ifade edilir. Bir başka örneğe bakalım. Alışverişte başarı elde eden, karlı çıkanlara dair bir örnek dostlar. Bakınız ayeti kerime şöyle ifade ediyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسُهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ وَاللّٰهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. Ayet iki yüz yedi Bakara suresi aynı surede yer alıyor. İnsanlardan öylesi de vardır ki Allah'ın rızasını kazanmak için kendisini feda eder. Allah kullarına çok şefkatlidir. Aslında feda eder derken ayetin metninde nefsini Allah için satan kimse benzetmesi yapılır. Nefsini Allah için satan kimse. Dostlar, Mekke'den Efendimiz Aleyhisselam Medine'ye hicret etme emrini verdiği anda sahabeler tek tek Mekke'yi terk ediyordu. Bu terk edenlerden birisi de Suheyb er-Rumi idi. Suheyb Mekke'de bir mal varlığı oluşmuş, başka bir memleketten insan olmakla beraber Anadolu bölgesinden buralardan oralara göç etmiş olmasına rağmen ama süreç içerisinde Mekke'de kalmış, yerleşmiş, bir malı mülkü oluşmuş bir kişiydi. Mekkeliler onun çıkmasına, gitmesine izin vermeyince onların karşısına çıktı, dedi ki gelin sizinle bir anlaşma yapalım, bir alışveriş yapalım. Nedir o? Benim ne kadar Mekke'de malım varsa, mülküm varsa, servetim varsa bütün hepsi sizin olsun ama bana izin verin, ben Medine'ye hicret etmek, kendi davamı, kendi inancımı yaşayabileceğim bir bölgeye, peygamberin yanına göç etmek istiyorum demiş. Onlar da bunu kabul etmişlerdi.
Neyi varsa dünyalık adına, serveti adına, varlık adına neyi varsa hepsini kafirlere, müşriklere verecek ama sadece kendisini peygamberin yanında, iman edenlerin yanında, yanında görmek isteyecekti. Böyle bir alışveriş yapmıştı. Bu alışverişin sonucunu Peygamberimiz Aleyhisselam rebihal bey'u, rebihal bey'u, alışverişte karlı çıktı, karlı çıktı, kazandı diyerek Efendimiz Aleyhisselam Süheyb'in bu yapmış olduğu alışverişte kazandığını ifade edecektir. İşte onun bu durumunu örneklemek üzere Rabbimiz bu ayetini bize bildirmiş. Ve minen nasi men yeşri nefsehu ibtigâ'a marzatillah. Allah'ın rızasını elde etmek için nefsini Allah'a karşı satan kimseler de vardır insanlardan diye Allah'ın kullarına karşı çok acıyan, merhamet eden olduğu ayette ifade edilmiş olmakta. Burada kendini Allah'a veren, bütünüyle ona teslim olma, satın alma ifadesiyle yer almış olmakta. Bu benzetmede aynı sürede böyle geçmektedir. Bir başka çok daha çarpıcı bir örneği sizlere sunmak istiyorum. Tövbe suresi yüz on birinci ayet-i kerime. Ayet-i kerime şöyle. İnna Allaha iştara minel mu'minine enfusahum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. İlâ ahiril ayet. Ayet-i kerimede Allah müminlerin canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır diye yer almakta. Bu ayetin bir sebebi nüzulü var dostlar. Akabe biatında, yani Medine'den gelmiş olan, peygamberimize iman etmiş olan Medine'nin yerlisi insanlar peygamberimize Akabe mevkiinde, bölgesinde biat etmişler. Ona bağlılık yemini etmişler idi. Ve yemin sonucunda o sahabelerin her biri canlarını ve mallarını Allah'ın ve Resulünün yolunda ve izinde kullanacaklarına, çocuklarını korudukları gibi o peygamberi koruyacaklarına dair yemin etmişler. Peygamber elini uzatmış, onlar da peygamberimize ellerini uzatarak söz vermişler idi. İşte bu sözleşmenin akabinde Abdullah bin Revaha isimli Medineli bir sahabe dedi ki, Ya Resulallah, evet tamam, biz canımızı malımızı senin uğrunda feda etmeye hazır olduğumuzu söylüyoruz. Kendimizi, nefsimizi koruduğumuz, çocuklarımızı muhafaza ettiğimiz gibi seni koruyacağımıza dair söz veriyoruz da bunun karşılığında ne var acaba deyince Efendimiz Aleyhisselam cennet demişti. Bunu duyan Abdullah bin Revaha, o zaman bu çok karlı bir ticaret, çok karlı bir ticaret ifadesini kullandı. İşte onun üzerine bu ayetin nazil olduğu söylenir. Bir daha ayeti isterseniz mealinden birlikte bir görmeye çalışalım. Bu ayet ve bundan sonraki ayet bu anlamda çok anlamlıdır, manidardır. Şüphesiz Allah müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine vereceği cennet karşılığında satın almıştır. Bir alışveriş var.
Allah müşteri olmuş size. Canınızı ve malınızı benim uğrumda feda ederseniz, kullanırsanız, yani elinizi, kolunuzu, ayağınızı, vücudunuzu bana kullukta, benim yap dediklerimi yaparak, yapma dediklerimden sakınarak bir kulluk süreci içerisinde bu hayatınızı devam ettirirseniz, bunun sonucu ben de size cennet diyorum diyor ayet-i kerimede. Artık onlar Allah yolunda savaşırlar, öldürülürler ve ölürler. Allah bunu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da kesin olarak vaat etmiştir. Yani uğrunda mücadele eden, uğrunda kendini feda eden kimselerin karşılığının cennet olduğunu hem Tevrat'ta hem İncil'de hem de Kur'an'da ifade etmiştir. Kimdir sözünü Allah'tan daha iyi yerine getiren? O halde yapmış olduğunuz bu alışverişten dolayı sevinin. İşte asıl büyük başarı budur. Değerli dostlar, ayette فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذ۪ي بَايَعْتُمْ بِهِ. Allah'la yapmış olduğunuz bu alışverişten dolayı sevinin diye buyurulmuş olmakta. Hani bizim toplumumuzda da bazı isimler vardır. Satılmış ismi. Satılmış derken çocukları hep ölen insanlar bir tür, türbeye, yanlış bir adet, yanlış bir anlayış ama çocuklarını türbeye bağışladıkları anda o çocuğun yaşayacağına dair bir düşünce içerisinde olarak o çocuğun adını satılmış. Yani türbeye satılmış, o zata feda edilmiş gibi bir algıyla böyle söylerler. Doğru değil bu. Yanlış bir anlayış ama şunu ifade edelim ki, şunu ifade edelim ki ayet-i kerimede bizden istenen mana doğrultusunda düşündüğümüzde insan kendisini Allah'a, onun yoluna hasrederse, yoğunlaştırırsa, Rabbim sen ne istiyorsan onu yapmak istiyorum. Nelerden benim sakınmamı istiyorsan onlardan kaçınmak istiyorum. Razı olduğun bir kul olmak istiyorum diyerek böyle bir hayat eğer biz idame ettirirsek, devam ettirirsek bu, bu halimiz bizim Rabbimiz tarafından kendisine satılmak, bize müşteri olmuş olan yaratıcıya karşı ona kendimizi feda etmek manasında satılmış anlamı bu anlamda belki çok daha yerinde olabilecektir. Onların vasıfları nelerdir derseniz, Allah'a kendini, nefsini ve malını onun uğruna feda etmiş kimselerin hali nelerdir derseniz, bakınız sonraki ayeti kerimeyi onun için aktarmak istiyorum. Bunlar yani Allah'a kendilerini satan o cennetlik insanlar, güzel insanlar, tövbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, oruç tutanlar. Ayette sa'ihun diye geçer. Sa'ihun kelimesi Allah'ın uğrunda cihad ederler manasında kullanıldığı gibi, Allah için seyahat ederler anlamında kullanıldığı gibi oruç tutanlar anlamında da kullanılmıştır. Rükû ve secde edenler, iyiliği emredip kötülükten alıkoyanlar ve Allah'ın koyduğu sınırları hakkıyla koruyanlardır.
Müminleri müjdele diye Rabbimiz burada, burada o Allah'a kendini feda etmiş, bu uğurda Allah'ın cennet karşılığında satın aldığı müminlerin vasıfları olarak bunları görmüş olmaktayız. Bir başka örneğe bakalım isterseniz dostlar. Namaz kılanları, Allah'ın kitabını okuyanları bize Rabbimiz bildirir. Fatır suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde bizler de özel günlerde, zamanlarda, Ramazanlarda ya da başka zamanlarda sürekli Rabbimize ibadetle, özellikle Kur'an okuma konusunda yoğunlaşarak ona karşı kullukta, kullukta bize düşen görevi yerine getirmeye çalışıyoruz. İşte bununla alakalı ayet-i kerime şu: İnnellezîne yetlûne kitâballâhi ve akâmus salâte ve enfegû mimmâ razaknâhum sirran ve alâniyeten yercûne ticâreten len tebûr liyuveffiyehum ucûrahum ve yezîdehum min fadlih innehu gafurun şekûr. Manası nedir? Şüphesiz Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı kılanlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden gizlice ve açıktan Allah yolunda harcayanlar asla zarar etmeyecek bir ticaret umabilirler. Demek ki ticaret ifadesi burada da yer almakta. Allah kendilerine mükafatlarını tam olarak versin ve kendi lütfundan daha da artırsın diye onlar böyle yaparlar. Şüphesiz o çok bağışlayandır, şükrün karşılığını verendir. Şimdi dostlar, ayette karşılık ifadesi yer alıyor ya, ayette tas tamam verilmesi ifade edilir. Başka ayetlerde de mükafatlarının onlara kat kat verileceği ifade edilir. Ve bunu misallendiren bir ayette En'am suresinin sonlarında yer alır. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim kıyamet gününde bir iyilikle gelirse Rabbin huzuruna, onun yaptığı iyilik on katıyla orada mükafat görecektir. Ve men câe bis seyyi'e. Kim de bir kötülük yapmışsa felâ yucza illa misleha ve hum la yuzlemun. Yaptığı kötülüğün karşılığıyla orada o cezalandırılacaktır. Asla onlar zulme uğramayacaklardır diye geçmekte. Dikkat edilirse yapılan bir iyiliğin mükafatı en az on katıyla orada değerlendirilecek, Allah tarafından mükafatlandırılacaktır. Bundan daha güzel bir ticaret olabilir mi? Bir iyilik yapıyorsunuz, yaratıcı sizin yaptığınız iyiliği onunla çarparak size orada mukabele etmiş olmakta. Bundan daha güzel bir kazanım, bundan daha güzel bir elde edilecek bir kar var olabilir mi kardeşler?
Geliniz bir başka örneğe bakalım. Tabi burada şunu söyleyeyim. Allah'ın kitabını hakkıyla okumak çok önemli. Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okumak demek, kitabı hakkıyla okumak demek zaten onu okumak, anlamaya çalışmak ve yaşamaktır. Böyle olursa zaten ayetin devamında da yer alır aynı surede. ثُمَّ اَوْرَسْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Sonra biz kitabımızı daha sonradan gelenlere varis bıraktık. Kimisi o kitaba gereği gibi, gereği gibi ona o kitaba yaklaştı. Kimisi ise bu noktada kendisine zulmetti. Kitaptakilerin, içindekilerin hükmünün tersini yaptı. Kimisi orta yol tuttu. Kimisi daha da ileri giderek bu noktada Allah'tan, Allah'ın kendisinden istediği şeylerin fazlasıyla ona karşı icabet etti denilerek kitaba yaklaşım türlerinden bahseder. Ama bu kadarla yetinmiş olalım. Allah'ın kitabını gereği gibi okuyanlar, namazlarını kılanlar, gizli ve açık Allah yolunda infak edenlere Allah'ın tas tamam onlara mükafat vereceği ve onları ödüllendireceği, onların onların da büyük bir mükafatı elde edecekleri burada zarar görmeyecekleri bir ticaret umacakları ifade edilmişti. Bir örnek daha bakalım. Rabbimiz şöyle bir çağrıda bulunuyor bizlere. Evrensel manayı ifade eden ayetlerden birisi. Ayet on Saf suresi. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Tu'minune billahi ve rasulihi ve tucahidune fi sebilillahi bi envalikum ve enfusikum. Zalikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Nedir bunun anlamı derseniz, ey iman edenler, sizi elem dolu bir azaptan kurtaracak bir ticaret göstereyim mi size? Dikkat ediyor musunuz? Ateşten kurtulmak da bir ticarettir. Karlı çıkacağımız bir ticarettir. Öyle ya, bitecek bir dünya var. Son bulacak bir dünya var. Ve bunun sonucunda ölüm var. Ölümden sonra bir hayat var. Bu hayatta ya cennet ya cehennem var. İmanımız çünkü bize bunu söylüyor. Bize gelen kitap bunu söylüyor. Ve bu kitaba göre biz bu dünya hayatını Rabbin istediği gibi eğer şayet değerlendirirsek ateşten kurtulmak var. Bir de ateşe gitme riski var. Onun için bu bir ticaret. Kazananların ve kaybedenlerin olduğu bir ahiret günü düşünün. Rabbimiz bize buyuruyor ki sizi ateşten kurtaracak bir ticarete sizi delalet edeyim mi? Et ya Rabbi. Nedir özellikleri? Allah'a ve peygamberine inanır. Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihad edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Bunu yapınız ki Allah günahlarınızı bağışlasın. Sizi içinden ırmaklar akan cennetlere ve adın cennetlerindeki güzel meskenlere koysun. İşte büyük bir başarı budur. Seveceğiniz başka bir kazanç daha var. Allah'tan bir yardım ve yakın bir fetih. Yani Mekke'nin fethine bir işaret var burada. Müslümanlar için Mekke'yi kazanmaya bir işaret var. Ey Muhammed, müminleri müjdele.
Ve arkasından ey iman edenler Allah'ın yardımcıları olun. Kûne ensarallah diyerek Rabbimiz bizi bu anlamda onun yolunda olmaya çağırmış olmakta. Dostlar, hayat bitmekte, bizim için sona ermekte. Sona eren bu hayatta Rabbin istediği bir kulluğu yaşamak bizim için en temel ilke olsa gerek. Bu hayatın içerisinde bizler bize düşen kulluğun gereği olarak hep Rabbin rızasını alayan, Rabbin rızası yolunda bir çaba içerisinde olan, Allah'ın bizden istediği bir kulluk doğrultusunda hayat yaşamamız bizden istenmiş olmaktadır. Eğer böyle olursak, böyle bir hayat devam ettirirsek bizler kazananlardan ve Allah'ın mükafatını bizlere bahşettiği o güzel cennetini elde edenlerden olacağız. Cenneti elde eden, ticarette karlı çıkanlardan olmanız, olmamız ümidiyle hepinizi ama hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, Kur'an'la kalın efendim.